Bel ağrısı kas iskelet sistemi ağrılarının en sık görüldüğü yerdir. Sanayileşmiş ülkelerde yaşayanların yaklaşık yüzde sekseni aktif yaşamlarının bir döneminde bel ağrısı çekerler. Ancak her bel ağrısının nedeni de bel fıtığı değildir. Bel fıtığı bel ağrısı yapan nedenlerden birisidir ve bel ağrısı çeken hastaların yüzde beş ila on birinden bel fıtığı sorumludur. Bel ağrısı, bel omurları arasındaki disklerin çekirdeğinin çevresini saran anulus fibrosis dediğimiz zarından dışarı çıkmasıdır. Bel fıtıklarının yüzde doksanı belin dördüncü beşinci omurları ve sakrum kemiği arasındaki disklerde olur. Çünkü belin bu kısmı eğilme, doğrulma ve travmalara en çok maruz kalan bölgesidir. Bel fıtığının klasik belirtileri bel ve veya bacak ağrısı, bacaklarda uyuşma, karıncalanma, kasma hissi, bel hareketlerinde kısıtlılık olup ileri vakalarda ayaklarda güç azalması, yürüme güçlüğü olur. Nadiren çok ileri vakalarda da ayaklarda güç kaybı ve veya idrar büyük abdest kaçırma olabilir. Teşhisi, hastanın şikayetleri dinlenip detaylı bir muayenesi yapıldıktan sonra bel M R'ı tetkiki sonucunda olmakta. Tedavisinde öncelikle yedi ila on gün kadar ağrı kesici, ödem, inflamasyon giderici ve kas gevşetici ilaçlar ile yatak istirahati verilir. Bel fıtığındaki yatak istirahati hastalığın durumuna göre bazen kesin yatak istirahati iken bazen de oturma ve yürüme sürelerinin azaltıldığı kısmi yatak istirahati şeklinde uygulanır. Oturma ve ayakta durmalarda balenli korse kullanımı da gerekebilir. Ancak balenli korselerin sürekli değil de ayakta durma ve oturmalarda kullanılması gerekir. Çünkü sürekli ve uzun süre kullanılırsa bel ve karın kaslarında zayıflamaya yol açıp tedaviye negatif etki yapabilmekte. Eğer bu ilk medikal tedaviyle geçmezse fizik tedavi uygulanır. Fizik tedavi ise elle fizik tedavi yani manipülasyon ve aletli fizik tedavi olarak iki çeşittir. Aletli fizik tedaviler genellikle on ila yirmi seans sürer. Manipülasyon, elle fizik tedavisi hastalığın şiddetine göre hafif vakalarda iki dört, orta ise beş ila yedi, ileri olgularda sekiz on seans sürmektedir. Manipülasyon tedavisi sırasında ellerle bel bölgesine bir takım bastırma, germe, döndürme manevraları uygulanır. Elle tedavi sırasında herhangi bir ilaç kullanımına da genellikle ihtiyaç duyulmamakta. Ayrıca bazı hastalarda yüksek tansiyon, kalp, akciğer ve veya şeker hastalığında birlikte olabilmesi, bazı aletli fizik tedavilerin uygulanmasının engelleyebilirken, manipülasyonda genellikle bu hastalıkların bir engel oluşturmaması da önemli diğer bir avantajdır. Manipülasyonun yani elle tedavinin masajla ilgisi yoktur. Klasik bir tıp tedavisi olup alternatif tıpta değildir. Ancak dünyada çok yaygın bir tedavi olmasına karşın Türkiye'de dört beş uzman doktor tarafından bilinip uygulandığı için toplumumuzda fazla bilinmemektedir.
Manipülasyonun bel fıtıklarındaki başarısı yüzde doksan sekizdir. Genel olarak da bel fıtıklarında zaten yüzde doksan sekiz doksan dokuz ameliyatsız tedavi olmakta. Sadece yüzde bir iki hastada ameliyat gerekir ki bunlar da ayaklarında ilerleyen güç kaybı ya da idrar büyük abdest kaçırma şikayeti olanlar veya ameliyatsız tedavilere cevap vermeyip ilerleyen hastalardır. Tedavi sonrasında hastalığın tekrarını önlemek için egzersiz ve gerekli günlük yaşam önerileri verilir.